ÇANAKKALE. Toprağın kanla yoğrulduğu yer. Siz hiç Çanakkale'ye gittiniz mi? Basmaya korkarsınız o topraklara. Kendinizi sanki dedenizin naaşına basıyormuş gibi hissedersiniz. Denizin kan kokan dalgalarına bakıp o masmavi sularda koyu kırmızı bir hüzne bürünen yiğitlerimizi aklınızın ucuna bir kez olsun getirdiniz mi siz hiç? Gece yarılarında karanlığın içinden yükselen ve vatanı uğruna hayatını feda eden kahramanların ahlarını, hasret kokan türkülerini, sohbetlerini bir kez olsun duydunuz mu siz hiç? Bir hikaye ya da masal değildir bu. Sıradan bir şey hiç değildir. Öyle derin fırtınalar kopar ki içinizde Çanakkale'de, farkına bile varmadan çiğ taneleri süzülür gözlerinizden tane tane. Her adım atışınızda bomba seslerini, şarapnel parçalarının can alan, can yakan, yetim bırakan ıslıklarını duyarsınız. Soğuktur gece. Deniz rüzgarları altında soluklanır toprak. ÇANAKKALE vakurdur. ÇANAKKALE gururludur. Namusumuzdur ÇANAKKALE. Havada uçuşur kan damlaları, kol, bacak parçaları. ÇANAKKALE mahşer yeri, ÇANAKKALE kıyamettir. ÇANAKKALE aç, yorgun, bitkin ve her gece su uyur, kuş uyur, toprak bile uyur da Mehmetçik gözünü kırpmaz, hiç uyumaz Çanakkale'de. Analarına, sevdiklerine, çocuklarına, memleketlerine hasret. Ağlar ÇANAKKALE. Hüzün dolar yüreği, yutkunur, yutkunur da konuşamaz ÇANAKKALE. Niğdeli Ömer, Malatyalı Mahmut, Karslı Ahmet, Ankaralı Yasin, Trabzonlu Muhammed, Amasyalı Burhan ve daha niceleri, niceleri her şeylerini bırakıp da gelmişler. Zaten neleri var ki onların? Bir canları var. Canlarını yanlarına almışlar da gelmişler.
Anafartanın sarı çiçeği de orada. Ölmeyi emreden adam. Mustafa Kemal de orada. Mavi gözleriyle bir milletin istiklal ateşini, hürriyet ateşini yeniden tutuşturan adam. Ey milli mücadelemin ön sözü! Ey Bedrin aslanları! Ey kahraman Mehmet Çavuş siperleri! Seyit Onbaşılar, Yahya Çavuşlar, Hüseyin Avni Beyler, İbrahim Naci Efendiler, ey toprağı kanlı dağlar, yanık tepeler, şehadete şahit olan Sarp İnsanlar, yaşadığınız o büyük cengi elde kılıç parladıkça unutmayın. Bugünü de bundan bin yıl evvelki kahramanlık devri gibi gururla hatırlayın. Anlatın torunlarınıza. Anlatın ki bu millet şan aldı, can verdi. Anlatın ki bu millet süngülerle mucizeler gösterip zulme baş eğmedi. Anlatın ki bu memleket büyüklüğün vatanıdır. Ellerinde silahlarla göçüp gidenlerin, hakka kurban olanların, son nefesinde bile vatan sağ olsun diyen nice atsız yiğidin, vatana anam dediği memlekettir bu memleket. Anlatın ki bu memleket şeref ve namus kalesidir. Türk ilini töre töre, ilmek ilmek, kanı ile bayrağa nakşedenlerin, mangal yürekli yiğitlerin memleketidir bu memleket. Anlatın ki önce Allah, sonra vatan diyenler bu bayrak inmedikçe hiçbir zaman unutulmasın.